Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik terazilere. iki bin yirmi üçün Mayıs'ında terazileri neler bekliyor?
Şimdi Terazi Burcu için de önemli bir süreç. Tabii ki yedinci evden gelen bir Jüpiter artık e, buradaki hareketini bitiriyor. on yedi Mayıs'tan itibaren sekizinci eve gelecek. Biraz mali olarak rahatlayacaktır anlamına geliyor. Yani hı?
Evlenmediler mi? Evlenmediler mi?
Bir kısmı evlendi. Bir kısım teraziler tabii yüzde yirmisi evlendi. İş ortaklıklarına girdi. Bir de Jüpiter-Venüs kavuşumları oldu. yirmi Nisan tutulması oldu işte. Kasım'daki tutulmalar filan. Bir kısım terazileri evlendirdi. Bir kısım teraziler iş ortaklıklarına girdi. Ama bazı teraziler de boşandı tabii, o tutulmanın geldiği açıya göre değişiyor. Ama hayatlarında çok sıra dışı bir süreç yaşıyorlar. Çok önemli bir süreç yaşıyorlar. Şimdi Satürn'ün balığa gelmesiyle beraber mali olarak biraz daralıyorlardı. Ama Jüpiter'in boğaya gelmesiyle beraber biraz rahatlamaya başlayacaklar. Mali olarak bir rahatlama, bir faydalanım başlayacak. Şimdi şeye dikkat etmeleri lazım. Tabii ki beş Mayıs'taki tutulma biraz masraf çıkartacak gibi. Parasal kaynaklarla ilgili bazı sıkıntılar, bazı problemler, borç alacak ilişkileri, bunlarla ilgili krizler, kredi almak, kredi vermek, vergiler. Yani işin içinden çıkılmayan bazı süreçler olabilir. Bu konuda bir bayanın yardımıyla sorunların bir kısmını çözebilirler. Önemli bir tutulma ve Zuben Erganubi üzerinde. Şimdi Zuben Erganubi üzerinde olduğunda tutulma, tabii ki katakullilere dikkat etmek lazım. Borç alacak ilişkilerinde, biraz da borsa, borsa ile ilgili konularda, e, buralarda katakulli davranışlara, bunun yanında işte karşınızdaki finansçıya güvenirken dikkat etmeniz gerekir. Bankacılara dikkat etmeniz gerekir. E, hatalar olabilir. Merkür Retrosu'ndan dolayı kişiler iyi niyetli hatalar yapabilirler. Yanlış imzalar atılabilir, yanlış evraklar çıkabilir. Yani sorgulamalar, işte kredi sorgulamasına girer. Ee, işte ödenmemiş bir kredi kartı yüzünden kredi limiti düşük çıkabilir. Gibi gibi pek çok olayla karşı karşıya kalabiliriz. Bunlara dikkat etmeleri lazım çünkü önümüzdeki süreçte bunlar daha da gündeme gelecek. Yani ayın on yedisinden sonra bazıları bir krediyle ev alacak, bazıları krediyle araba alacak, borçlanma süreçlerine girecekler. Çünkü tüm ay böyle geçiyor aslında. Bura ee, Jüpiter'in Boğa burcuna gelmesi on dokuz Mayıs'taki Algol üzerinde olmasa da, yani bizim Pleiades dediğimiz Alkon yıldızı üzerinde olsa da bu o, yeni ay on dokuz Mayıs'taki Alkon, Zuban Arganobi hattı çevrenize biraz bakın. Kredi alırken, alışveriş yaparken, harcamalar yaparken veya bir şeyler için ekstradan para bulmaya çalışırken E, etrafınıza dikkatli bakın ve dikkatli olun anlamına gelir. Teraziler bu dönemde biraz fazla hızlı hareket etmeye meyilliler ve bazılarında biraz sağlık sorunları var. Ee, bazıları işte alerjik sorunlar yaşıyorlar Mars'ın etkisiyle beraber. Bir kısmı Satürn etkisiyle beraber günlük iş yaşamlarında bir daralma, bir yoğrulma, bir zorlanma, yani Satürn'ün çok fazlasıyla üstüne gelmesi gibi sorunlar yaşayabiliyorlar. E Mars'ın da Yengeç burcundaki etkisi tabii ki zorluyor onları, biliyorsun yani terazi. Venüs'ün yönettiği bir yapı. E Mars'ın Yengeç burcunda olması bunların karelerinde bırakıyorlar ve bu karede karmaları da kariyer hayatlarında büyük bir karışıklığa sebebiyet veriyor. Neyse Venüs'ün gelmesi yedisi, sekizi, on biri biraz daha kariyerde daha sütrimen, daha yumuşak bir süreci de sebebiyet verecek. Biraz daha detaylı baktığımızda tabii Menkar yıldızı var tutulmada. Şimdi Menkar yıldızı bazılarının günlük gelirleriyle ilgili sarsıcı gelişmelere sebebiyet verebiliyor. Yani mesela Menkar yıldızı diyelim ki bir terazi bu Menkar yıldızının bulunduğu boğaya işte Başak'tan, Oğlak'tan bir Venüs'ü yüz yirmi yapsa ani ve beklenmedik bir para kazanır. Bak şimdi. Ama geleneksel bu yüzde yirmi yirmi beşi için geçerli. Çoğunlukla bu derecelerde gezegeni olanlar toplumda yüz insandan yirmisi filandır. Geriye kalan yüz sekseni bu bölgelerde gezegenleri olmadığı için boşta kalacak bu açı ve para kaybedecekler. Yani onun için günlük yatırımlarınıza, gelişlerine, gidişlerine, çıkışlarına bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Ve buradaki inişler, çıkışlar bizim için çok önemli. Neden? Buradaki inişler, çıkışlar çok önemli. Ee, Dolunay duygusal tepkiler verebiliyoruz. Ve bir ay tutulması dediğimiz işte beş Mayıs'taki ay tutulması, işte ne diyebiliriz? üç Mayıs'tan itibaren etkisini yedi Mayıs'a kadar gösterecek. Hayatınızda ani duygu davranışlarıyla, yani şimdi bak bura mantıkla davrandığımızda çok hata yapmayız biz insanoğlu. Ama duygularla hata yaptığımızda çok fazlasıyla yanlışlar yapabiliriz. Karışıklıklara kaçabiliriz. Burada elinizden geldikçe duygularla davranmamaya çalışın sevgili terazi. Elden gelecek, geldikçe mantıkla, akılla, düşünceyle, fikirle gitmeye çalışırsanız o zaman başarı çok daha doğru, çok daha net bir şekilde hayatımıza girecektir. Böyle bir kombinasyonumuz var. Sevgiler.